Merhaba arkadaşlar. Güneş, kum ve masmavi suların hayalini mi kuruyorsunuz? Öyleyse Mersin'in plajları sizi bekliyor. İlk durağımız Kızkalesi Plajı. Denizin ortasında gizemli bir kale manzarasıyla yüzmenin keyfini hayal edin. Aileler için harika bir seçenek. Sırada Silifke'nin Susanoğlu Plajı var. Uzun, geniş ve yazın serinlemek için birebir. Üstelik etrafta birçok imkan da mevcut. Huzurlu bir kaçamak arıyorsanız Ayaş Plajı, altın sarısı kumları ve dingin sularıyla hizmetinizde. Üstelik bir tutam tarih de cabası. Narlıkuyu Plajı ise gizli bir cennet. Serin, berrak suları canlandırıcı bir dalış için mükemmel. Yerel deniz ürünlerini de kaçırmayın. Doğayla baş başa kalmak ve tertemiz bir denizde yüzmek istiyorsanız Tisan Plajı tam size göre. Sakin bir kaçamak için ideal. Boğsak Plajı ise çocuklara özel ince kumuyla rahat ve sakin bir yer. Kamp yapmak için de fırsatlar var. Yemyeşil limon bahçeleriyle çevrili Limonlusa Plajı huzurlu ve el değmemiş bir yüzme noktası sunuyor. Silifke Taşucu Plajı uzun kıyı şeridi ve berrak sularıyla övünüyor. Ayrıca Kuzey Kıbrıs'a açılan bir kapı. Anamur Plajı deniz kaplumbağalarına ev sahipliği yapıyor. Antik kalıntıların yakınında yer alan bu plaj, tarih ve doğanın muhteşem bir karışımı. Son olarak geniş kumsalları ve sığ sularıyla Kumkuyu Plajı, aileler için harika bir seçim. Oteller ve kamp alanları ise sadece birkaç adım uzaklıkta. Hadi çantalarınızı hazırlayın ve Mersin'in kumsallarına doğru yola çıkın. Macera sizi bekliyor.